Bizim derdimiz sizin hastalıklardan kalıcı olarak kurtulmanız. Peki bu sinüzit belası insanda neler yapıyor? Baş ağrısı yapabiliyor. 2 litre su sinüslerde dolaşıyor. Lütfen sinüzitiniz varsa suyu bol için. Bol bol ılık su için. İhmal etmeyin. Bunun dışında bitki çayları faydalı olabilir. Bakın, ebe gömecili çay, lavanta çayı, çingevenli çay gibi çaylar hakikaten sinüzitte çok faydalı. Biz bütün bunları 7 ürün şekline getirdik. Üstelik sadece 65 lira. Kargo dahil, KDV dahil. Şu dakikalar itibarıyla da aradığınızda size bu setle birlikte güzel de bir çanta hediye ediyoruz. Sadece şu çanta 65 lira. Emin olun. Çok güzel bir kullanımı var. İster laptopunuzu, ister kitaplarınızı, ister el işinizi ne koyarsanız koyun. Çok pratik, kullanışlı bir seyahat çantası. 7 ürünü içine koyup size göndereceğiz. Sinüzitten Allah'ın izniyle şifa bulacaksınız.